Damat bizim damat. En büyük damat bizim damat.
Tamam.
Yürü be Osman.
Tamam.
Gel lan buraya.
Dur lan dur. Ya yavaş ciğerlerimi döktün. Apartman burası oğlum, apartman burası lan, bağırmayın diye. Hadi ya. Oh be.
Evlendik mi biz şimdi Osman?
Bilmem. Bir çimdikle bakalım. Ah! Evlenmiş tam. Acıttın ya.
Bu son olsun o zaman. Bir de hayatımızda hiç acı olmasın Osman.
Olmayacak yarenim. Bundan sonra acı yok. Vay be. Sonunda oldu be Yaren. Sonunda attık golü.
Evlendik be!
Uh.
Arkadaş bu nedir ya? Bu böyle gelin başı falan değil. Ha bu bildiğin damada Çin işkencesi ya.
Dayan dayan az kaldı.
Aa, az kaldı. Şuna bak ya, çıkar çıkar bitmiyor. Ben o kuaför Özkan'ın var ya ta... Allah! Mahmut geldi, vallahi Mahmut geldi.
Osman. Osman.
Aa, yok. Araba egzoz patlatmış. Ben de dedim herhalde Mahmut geldi vuracak yine beni.
Aşkım evlendik ya biz hani.
Doğru. Doğru, evlendik değil mi? O zaman ben şunları hızlıca bir çıkarayım. Allah o kuaför Özkan'ın var ya.